Zombie Apocalypse.
Görüyor musun sen? Gelen var mı? Orta binaya gidiyorum ya.
Şu an göremedim. Yok herhalde ya.
Yo, geldiler geldiler de bizden önce inemediler kanki. La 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 la. Öldüm lan herhalde. Sen orta binaya gir kardeşim, ben aldım. Bana bakıyordu, sen vurdun.
Aha adam.
Kusura bakma. Hadi gidelim, gaz geliyor Semih.
Buradan atlasam ölür müyüm?
Kanki.
Ölebilirim.
Bilmiyorum da. Biri daha geldi. La solumuzda adam varmış, neyse.
Kanka ben ateş edemiyorum bunda.
He. Şu evlere duracağım.
Neredeydi adamlar?
Bot bir tane de.
Ben şu vurduğumu vurup değil mi?
Ha, aşağıdan koşan var bir tane.
Ay arkadaşım.
Vurdum da. Bottu büyük ihtimalle de aşağıda. Ben burayı sevmedim ya. Çok açıktayım.
Nereye yıkıldı diye ölmemiş.
Gel şöyle kendimize güvenli bir yer bulana kadar şöyle bir gidelim bakalım. Dibimize de drop attılar. Semih yakından ayak sesi geliyor ama sen misin acaba?
Durdum.
Drop'a doğru gidiyorum ya.
Drop'a gelen var Semih. Bak.
Nerede?
Hadi be. Vurdum drop'takini. Bak çatışıyorlar aşağıda kardeşim.
Gördüm gördüm. Bir tanesine birkaç tane salladım da. Pardon kardeşim.
Vay kardeşim tertemiz etti la.
Var mı da?
He, bir tane baygın var. Düştü. Arabanın yanında bak. Arabanın yanında. Arabaya bindi. Arabaya bindi. He, öldü kardeşim. Tertemiz drop bize kaldı gel. Arkadan biri sıkıyor.
Oo.
Vurdun mu?
Aha.
Drop bize kaldı. Oğlum çok iyi oldu. Aha. Bir an kaydetmiyorum zannettim de. Kayıttaymış. Kardeşim drop alacağınız önce şöyle bir sisleyeceğiniz etrafı. O A V M alıyorum ya. Ateş var.
Nereden geldi görmeye çalışıyorum.
Vallahi göremedim ben. Sen mi ateş ediyorsun?
Bana sıkıyor taşın arkasında.
Hı, gördüm.
Şimdi
Tamam vurdum.
acaba mı? Dur bakayım ben cam basayım.
Oydu ya büyük ihtimal.
Hadi gel.
Bir eksiğim var mı?
Kanka şu an benim eksiğim pek de önemli değil ya. Bak şu önündeki büyük taşın o oradaydı adam. Orada mı öldürdü?
Hmm, şurada bir yerde birini vurdum ya.
Ha tamam oradaydı kanka. Benim şeyler yok ya. Gazoz mazoz yok.
Ha ha ben sana vereyim gel kardeşim. Adamlardan aldım. Al.
Bir de kit var mı kanka? Kitim yok.
Kitim dört tane var, iki tane vereyim.
Ya dur şu evin içinde vardır ya, evin içine girek.
He he gel evin içine gidelim. Güzel oyun oldu. Şimdi ortada da kalıp şey yapmayalım. Biri geldi arkamızdan. Gel gel arkamızdan biri geldi. Semih.
Ben şu taşa çıkayım dur.
Ee, taşa çık. Ha buradalar. Gitmişler mi acaba? Buradalar la. Bir kişi, bir kişiydi herhalde.
Sen çıktın.
Direkt bayıldı. Şey direkt öldü.
Öldü mü?
He. Aynen. Tek kişiymiş, direkt öldü. Geliyorum yanına doğru.
Karşıya drop düştü de.
Kanka monta girmeyelim mi? Ne diyorsun?
Mont doludur kanka yüzde doksan. Net söyleyeyim sana.
Anam. Aşağımızdan ateş sesi geldi kanki. yüz kırk tarafından. Biri fake attı ha, ben sana söyleyeyim.
Abi ben şu an arkalanmaktan tırsıyorum ya.
Aynen, ben de ondan çok tırsıyorum.
Biri koşuyor.
Kim sıkıyor la?
A K'yi çekeyim artık ya.
A K'yi çek kanka sen. Bu evin arkasında biri var ya. Aynen evin içinde kanki. Kulübenin içinde.
Hangi?
Şu kulübenin.
İçinde içinde gel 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 gel.
Bunun içinde mi?
He he bunun içinde gel.
Bomba atayım mı?
He he at at ben silah. Tamam öldürdüm.
Bomba attım çık.
Tamam öldü kanki. Direkt öldü hatta. Tamam. ikiye iki kaldık herhalde.
İki kişi.
Şu kayanın dibine gireyim şey yap basacağım. Boost'u fulle kanki, enerjiyi fulle. La la la. Geldi geldi solda. Bomba atıyorum.
Beni düşürdü ben. Beni düşürdü.
Direkt öldü kanki. Tek kişi kaldı. Sen düştün mü? La niye demiyorsun?
Düştüm ben.
Dur orada dur.
Kanka çabuk.
Kaldırdım kaldırdım. Bas hemen. Gaz alan gelecek.
Alana yirmi dört saniye var.
Hemen canını fulle, enerjini de fulle gidelim. Var mı malzemen?
Dur dur sen etrafa bak kanka.
Uf, elim ayağım boşaldı. Montta bence. Susturucusu var.
Biri çıktı.
Nerede la? Nerede gördün mü?
Hı hı. Kanka şu an her yerde olabilir ya.
A V M'si var ha, dikkat et.
Alan verecek şimdi.
Ee, alanı ona verdi.
Yok biz de alanda sayılırız kanka.
Yani şu an alanın içindeyim ben mesela.
Nerede la? Pusuyor mu la montun içinde?
Kanka yüzde yüz.
Molotof atayım mı içeri? Anam beni bayılttı. Şeyde. Kanka sis at bana bir. Sis at buraya. Aşağı indim. Dur şuraya bir sis at. Benim olduğum yere beni öldürdü.
Oha. Beni de öldürdü.
Neredeymiş la?
Kanka karşıda. Dağın yamacında. Yani dibindeymiş.
Ben de montun içinde zannediyorum ya.
Apocalypse.